Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yine U S D T kazanabileceğimiz bir siteden bahsedeceğim. Sitemizin ismi S O S ve site daha yeni arkadaşlar. Öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini bu videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıklıyorsunuz. Ondan sonra bakın, burada kaydolmak için mail adresinizi, iki kere şifrenizi giriyorsunuz. Telegram ve WhatsApp kısmına rastgele bir şeyler yazabilirsiniz. Burada da davet kodunda benim zaten davet kodum gözükecektir. Ondan sonra sign up'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın, burada kendi Telegram adreslerini falan bırakmışlar. Buradan bunu I know diyerek geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar, burada öncelikle sisteme yatırım yapmamız gerekiyor. Bakın, deposit kısmını göstereyim size. Hemen ben de dokuz dolar yatırdım az önce. Şimdi burada bize bir U S D T adresi veriyor. Bunu buradan copy diyerek kopyalıyoruz ve bu U S D T adresine de minimum dokuz dolar yatırmamız gerekiyor. Yatırımımızı yaptıktan sonra bakın, Recharge Completed kısmına tıklayarak yatırımımızı onaylayabiliriz. Şimdi size paketleri göstereceğim arkadaşlar. dokuz dolar yatırırsanız bakın bir nokta üç dolar günlük kazanç var. otuz dokuz dolar yatırırsanız beş nokta altı var. Görmüş olduğunuz gibi yüz on dokuz dolara on yedi dolar. V I P dört paket bakın dört yüz yirmi dokuz dolara elli dokuz dolar, bu şekilde on sekiz bin dolara kadar paketler var arkadaşlar. Günlük üç bin dolar veriyor. Bunlardan yatırım yaptıktan sonra bakın Unlock Now kısmına tıklayarak bu şekilde alıyoruz. Ondan sonra onlardan günlük işte belirli bir miktarda kazanç geliyor. Onları da bakın burada withdrawal kısmından çekebiliyoruz arkadaşlar. Ben de zaten çekim yaptım. Az önce bir nokta üç U S D T bir çekim yaptım. Şimdi onun dışında bakın burada team kısmında bizim şeylerimiz var, referanslarımız var. Burada bizim referans linkimiz var. Bunu buradan kopyalıyoruz ve arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Ve arkadaşlarımızın yaptığı yatırımlardan da yüzde beş, yüzde on ve yüzde üçlük komisyon kazançlarını da elde edebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, son olarak da şimdi burada bir nokta üç U S D T çektim yaklaşık bir saat önce. Bunu da göstermek istedim. Buradan yani görmüş olduğunuz gibi sistem çok güzel bir şekilde çalışmakta ve ödemelerini yapmakta. Arkadaşlar, siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.